Balkan. Balkan beni duyuyor musun? Uyanıyor. Kartal.
Doktor artık sakinleştirici yok dedi. Uyanmasına izin vereceğiz. Abi. Kartal ben. Açtı gözünü. Abi. Ne? Abi tamam, yorma kendini. Yorma kendini.
Maskesini tak, nefes alamıyor.
Sana tepki verdi. Niye?
Son günlerde en çok benim sesimi duyuyor. Ondan olabilir.
Hasan, abim benim odaya alın. Makinelerle işi yok artık. Etrafına aile fotoğraflarını koyun. Uyandığında gülen yüzler görsün. Azize zaten yan odada. İyi bakmışsın abime. Doktorla konuştum şimdi.
Sen de benim için ne düşündüğüne bir karar ver artık. Minnet mi, şüphe mi, teşekkür mü? İkimiz için de daha kolay.
Yurttan çocuklar geldi abi. Okul çıkışında aldırın demiştin.
O bugün müydü? Çocuklar ters bir şey görmesin Yaman. Herkes gergin.
Herkesin haberi var abi.
Tamam. Balkan'da bir an önce.
Hasan abiyle alırız akşam.
Azize de başınızda olsun. Ne yapacağınızı göstersin. Doktordan dosyası gelecek abimin. Yeni tedavi programı. Eline ulaştığında bul beni. Konuşalım.
Kardeşin operasyondan çıktı. İyi geçmiş. Şimdi güzel haberler verme sırası sende.
Çok şükür.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.